Çalışanlarımız, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla emekleri ve tertemiz alın terleriyle Türkiye'yi bugünlere getiren tüm çalışanlarımıza selamlarımı gönderiyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Rabbimden bu mübarek ayın milletimizle birlikte İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini niyaz ediyorum. Kardeşliğin, dayanışmanın ve birliğin sembolü olan bu bereketli iftar sofrasında sizlerle beraber olmanın bahtiyarlığı içindeyim. Bu güzel buluşmaya vesile olan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımıza, Sayın Bakan ve ekibine gönülden teşekkür ediyorum. Bugün altıncı orucunu tuttuğumuz on bir ayın sultanı olan mübarek Ramazan-ı Şerif'i hüzünlü karşıladık, hüzünlü yaşıyoruz. Yakın çevremizde savaşların, çatışmaların, insani trajedilerin, krizlerin kol gezdiği sancılı bir dönemde bu mübarek günleri idrak ediyoruz. Bizler sevdiklerimizle, ailelerimizle, yakınlarımızla, işte bugün burada olduğu gibi yol arkadaşımız olarak gördüğümüz çalışanlarımızla iftar sevincini hamdolsun paylaşabiliyoruz. Ancak şu an Gazze'de ve işgal edilmiş Filistin topraklarında kelimelerin kifayetsiz kaldığı büyük bir insani dram yaşanıyor. Bir kap sıcak yemeği, bir bardak temiz suyu dahi bulmanın lüks olduğu son derece acı verici, insanlık adına utanç verici günlere şahitlik ediyoruz. Yemen, Suriye, Sudan, Türkistan, Afganistan başta olmak üzere gönül coğrafyamızın farklı köşelerinde de kardeşlerimiz bu mübarek günlerde gerçekten ağır imtihanlardan geçiyor. Adalete, barışa, dayanışmaya, mazlumlar için yardımlaşma seferberliğine her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bir dönemdeyiz. Rabbim Gazze'deki mazlumlarla birlikte zulüm ve eziyet gören tüm kardeşlerimizin yardımcısı olsun diyorum. Ramazan'ın gelmesiyle birlikte milletimizin Gazze'ye ve diğer mazlum coğrafyalara yardımlarını artırdığını görmekten memnuniyet duyuyorum. Türkiye ve Türk milleti olarak asırlar boyunca yaptığımız gibi başı dara düşenlerin imdadına koşmayı sürdüreceğimizin bilinmesini istiyorum.
Kıymetli kardeşlerim, çalışma hayatına henüz çok genç yaşlarında İ E T T'de işçi olarak başlamış bir kardeşinizim. Evinin geçimini, ailesinin iaşesini, kendi ihtiyaçlarını karşılamak için ter döken bir emekçinin nasıl kutlu bir mücadele verdiğini çok iyi biliyorum. Aynı şekilde çalışmak kadar emeğinin karşılığını hakkıyla almanın da öneminin hepimiz şuurundayız. İşçinin ücretini teri kurumadan önce ödeyiniz buyuran bir inancın mensupları olarak zaten başka türlü hareket etmemiz beklenemez. İzinden gittiğimiz atalarımız da işçinin hakkının verilmesi hususunda hep itinayla davranmışlardır. Kanuni Sultan Süleyman, Süleymaniye Camii'nin inşaatında çalışan işçilerin ücretinin günlük olarak verilmesini emretmiş, bunun için inşaatın ortasına bir hesap çadırı kurdurmuştu. Cami inşaatının tamamlanmasından sonra bu güzel hatırayı yaşatmak adına bin yedi yüz doksan iki yılında Çadır Çeşmesi yaptırılmıştır. Hesap Çeşmesi veya daha bilinen ismiyle Süleymaniye Meydan Çeşmesi işte bu hassasiyetin günümüze kadar uzanan simgelerinden biridir. Sultan ikinci. Bayezid'in belediye kanununda da işçilerin ücretinin günlerin uzunluğu farklı olduğu için yaza ve kışa göre ayrı ödenmesi hükmü vardır. Tarihimize ve köklü geleneğimize baktığımızda işçi hakları ile ilgili bu tarz pek çok iyi ve örnek uygulamaya rastlamak mümkündür. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan itibaren biz de görev aldığımız her yerde çalışanların haklarının teslimi için çaba harcadık. Biliyorsunuz ülkemizde bir Mayıs tarihi uzun yıllar gerginliğin, çatışmanın ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılındaki menfur olayın sembolü olarak anıldı. Bu tarihi iki bin sekiz yılında resmen Emek ve Dayanışma Günü, iki bin dokuz yılından itibaren de resmi tatil ilan ederek işçilerimizle dayanışmamızı gösterdik. Enflasyona karşı çalışanlarımızı ezdirmeme bir diğer prensibimizdi. Özellikle son yıllarda üst üste yaşadığımız salgından bölgesel savaşlara, küresel ekonomik krizden asrın felaketi olan altı Şubat depremlerine rağmen bu duruşumuzdan taviz vermedik.
iki bin yirmi dört yılında da bu hassasiyetimizi muhafaza ediyoruz. Bölgesel krizlerin ve istikrarsızlıkların yol açtığı mali yükü en az şekilde insanımıza yansıtmanın derdindeyiz. Bu anlayışla bir sosyal koruma ücreti olan ve çalışma hayatındaki ücret politikalarının en alt sınırını temsil eden asgari ücret on yedi bin liraya çıktı. Böylece asgari ücrette bir önceki yılın aynı dönemine göre yaklaşık yüzde yüz oranında artış oldu. Asgari ücret desteğini yedi yüz liraya çıkararak ödemeyi sürdürüyoruz. Memurlarımızın aylıklarında ise iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında enflasyon farkıyla birlikte yüzde elliye yakın bir artış sağladık. Bu rakamlarla en düşük memur maaşı iki bin iki yılına göre reel olarak yüzde üç yüz oranında, nominal olarak ise seksen dört kat artış gösterdi. Aynı şekilde katlanarak artan emekli sayımıza rağmen emeklilerimizin ücretlerinde de çok önemli iyileştirmeler yaptık. Daha önce olmayan bayram ikramiyesi bu uygulamayı getirerek emeklilerimize bayram sevinci yaşattık. Geçen sene emeklilerimizden gelen talepler doğrultusunda her bir emeklimize tek seferlik beşer bin liralık ödeme gerçekleştirdik. Bu yıl emeklilerimizin bayram ikramiyelerinde de yüzde elli artışa gittik. Ramazan bayramı ikramiyelerini inşallah iki ila beş Nisan tarihleri arasında emeklilerimizin hesaplarına yatırmış olacağız. Devletimizin deprem bölgesiyle ilgili yükümlülükleri azaldıkça artan kaynağı emeklilerimiz ve çalışanlarımız başta olmak üzere milletimizin istifadesine sunmaya devam edeceğiz. Bunun yanında enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara düşürerek tüm toplum kesimlerinde daha kalıcı refah artışı sağlayacağız. Değerli dostlar, emeğin karşılığı kadar önemli bir diğer konu emeğin müdafasıdır. Bu süreçte çok kritik rol üstlenen sendikalarımız ve konfederasyonlarımız yine bizim dönemimizde rahat bir nefes alabilmiştir. Sendikacılık ile işçi işveren ilişkilerini düzenleyen ve adil temsilini sağlayan sosyal diyalog mekanizmalarımız geçmişte hak ettiği değeri ve ilgiyi görememiş, ihmal edilmişti.
Ancak son yirmi bir yılda her alanda olduğu gibi sosyal diyalog konusunda da ciddi ilerlemeler kaydettik. İşçilerde sendikalaşma oranı iki bin yirmi dört Ocak istatistiklerinde yüzde on beşi geçti. Memurlarda sendikalaşma oranı ise yüzde yetmiş dört oranına yükseldi. Her toplu görüşmemizde yeni imkanlar getirerek memurlarımızın haklarını iyileştirmeyi sürdürüyoruz. Ancak ülkemiz ve milletimiz yararına attığımız her müsbet adımda olduğu gibi burada da muhalefetin engellemeleriyle karşılaşıyoruz. Toplu sözleşme ikramiyesi bu kazanımlardan birisidir. Yedinci dönem kamu toplu sözleşmesiyle üye sayısı yüzde ikiyi geçen sendikaların mensuplarına aylık beş yüz otuz sekiz lira ödeme yapıyorduk. Ancak bu düzenleme ana muhalefet partisinin başvurusundan dolayı Anayasa Mahkemesi tarafından geçenlerde iptal etti. Bu iptal kararıyla ikramiyeden yararlanan iki milyonu aşkın kamu görevlimiz maalesef üç yüz kırk beş lira daha az aylık alacak. Bu da iki yıllık toplu sözleşme sürecinde memurumuzun sekiz bin iki yüz seksen lira kaybı anlamına geliyor. Biz memurlarımızın haklarını genişletmek için gayret ederken muhalefet ise bunları Anayasa Mahkemesi'ne götürerek budamaya çalışıyor. Çalışanlarımızı ve emeklilerimizi bize karşı kışkırtmak için meydanlarda atıp tutuyorlar ama mahkeme kapılarını aşındırmaktan da maalesef geri durmuyorlar. Bize göre yanlış olan bu kararla ilgili olarak üzerimize düşeni mutlaka yapacağız. Ancak ancak bu yanlışın müsebbiplerine sizler de gereken cevabı vermelisiniz. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıl yaptığımız üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesiyle çalışan ve emekli beş virgül üç milyon kamu personelinin ek göstergelerinin yeniden belirlenmesini sağlamıştık. Yine bazı istisna kadrolar dışında tüm kamu görevlilerinin ek gösterge rakamlarını altı yüz puan artırmıştık.
Yardımcı hizmetler sınıfında çalışanlara da ilk defa ek gösterge vermiştik. Birinci dereceye yükselen tüm memurlarımızın faydalanacağı şekilde üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini genişleteceğimizi duyurmuştuk. İnşallah bu sözümüzü de önümüzdeki dönemde hayata geçireceğiz. Çalışma hayatının Çalışma hayatının en önemli istişare mekanizmalarından olan Çalışma Meclisi toplantısını en son iki bin on dokuz yılında emek dünyamızın tüm temsilcileriyle bir araya gelerek gerçekleştirmiştik. Çalışma Meclisimizin çalışma hayatının gelecek yüzyılı temalı on üçüncü toplantısını önümüzdeki aylarda gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bu duygularla birliğin, dirliğin ve bereketin sembolü olan iftar soframızı şereflendirdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Her birinize kazasız, belasız, verimli, huzurlu çalışmalar diliyorum. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Profesör Doktor Sayın Vedat Işıkhan'ı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de baş masada bulunan işçilerimiz ve kamu görevlilerimizi hediyelerini takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Baş masada bulunan işçi ve kamu çalışan arkadaşlarımız buyurunuz. Hediyemiz Necm Suresi otuz dokuzuncu ayet. İnsan için yalnız kendi çalıştığının karşılığı vardır. Ayet-i kerimesinin hat tablosu Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye hediye edilmektedir.
Ve değerli bakanlarımızı da sahneye davet ediyoruz lütfen. Değerli bakanlarımızı da alalım. Günün anısına hediye fotoğrafı için. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız, Hazine